K, L, M ve N maddelerinin pH ölçeğindeki yerleri aşağıda gösterilmiştir. Bu maddelerle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. K ve L maddeleri mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirir. K ve L'nin pH'ı 7'den küçük arkadaşlar. pH'ı 7'den küçük olanlar asit özelliği gösterir. Dolayısıyla K ve L asittir. Asitler de mavi turnusolu kırmızıya çevirir. Birinci ifade doğru. 2. M maddesi nötrdür. pH'ı 7 olan madde nötrdür. Doğru bir ifade. 3. N maddesi zayıf bazdır. N maddesinin pH'ı 7'den büyük. Dolayısıyla bazik özellikte. Ve pH arkadaşlar 14'e çok yakın. 7'ye yakın olsaydı zayıf baz derdik. 14'e yakın olduğu için kuvvetli bir bazdır. Dolayısıyla zayıf baz denildiği için yanlış bir ifade. 1 ve 2 doğru. Cevap B seçeneğidir. Asitlerin mavi turnusol kağıdını kırmızı, bazılarının ise kırmızı turnusol kağıdını mavi renge dönüştürdüğünü bilen öğrenci, her cam kaba ayrı ayrı bir mavi bir kırmızı turnusol kağıdı daldırıp kağıtlardaki renk değişimlerini gözlemliyor. Öğrencinin yaptığı deneye göre ifadelerinden hangileri söylenebilir? Arkadaşlar birinci kapta görüldüğü gibi başlangıçta mavi olan mavi olarak çıkmış fakat kırmızı olan ucu batırılan kısmı mavi olarak çıkmış. Yani kırmızı turnusolu maviye dönüştürüyor birinci kap. O zaman birinci kapta baz var. İkinci kapta kırmızı arkadaşlar yine kırmızı olarak çıkıyor. Mavi de yine mavi olarak çıkıyor. Demek ki ikinci kapta nötr bir madde var. Tuzlu su olabilir mesela. Üçüncü kapta mavi olan kısım kırmızıya dönüşmüş. Demek ki mavi turnusolu kırmızıya dönüştürüyor. Asit var üçüncü kapta. Dördüncü kapta ise arkadaşlar kırmızı turnusol maviye dönüşmüş. Demek ki dördüncü kapta da baz var. Buna göre 1. İkinci kaba batırılan turnusol kağıtlarının değişimi olmadığı için bu kapta saf su vardır. Evet, nötr olan, pH 7 olan saf su olabilir. 2. Üçüncü kaptaki sıvı nitrik asit çözeltisidir. Üçüncü kaptaki sıvı arkadaşlar asit olduğuna göre nitrik asit olmalı. Başka asit yok zaten verilenlerde. 3. Birinci ve dördüncü kaplardaki sıvıların baz olduğu tespit edilmiş ama bu kaplardaki sıvıların hangisinin sodyum hidroksit, hangisinin potasyum hidroksit olduğu tespit edilememiştir. Evet arkadaşlar 1 ve 4'te baz var. Fakat verilenlerden ikisi baz zaten. Dolayısıyla hangisi hangi baz bunu buradan anlayamayız. Öyleyse birinci, üçüncü ifade de doğru. 3 ifade de doğru olduğu için cevap D seçeneğidir. Turnusol kağıtlarının X ve Y sıvılarına batırılması sonucu kağıtlarda oluşan renkler aşağıdaki gibidir. Buna göre bu sıvılarla ilgili ifadelerden hangileri yanlıştır? Arkadaşlar kırmızı turnusol batırıldığında X sıvısına maviye dönüşmüş. Demek ki X kırmızıyı maviye dönüştürdüğüne göre bazik özellikte.
Y'de ise arkadaşlar mavi turnusol batırıldığında kırmızıya dönüştürmüş. Demek ki mavi turnusolu kırmızıya dönüştüren Y'de asit var. Buna göre 1. X ve Y sıvılarının sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Asit ve bazların sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. 2. Y sıvısında hidroksit iyonları vardır. Y sıvısı asit olduğu için H artı iyonları vardır asitlerde. X sıvısı baz, bazlarda hidroksit iyonu vardır. Öyleyse ikinci ifade yanlış. 3. Mutfak tezgahındaki mermere dökülen X sıvısı mermeri aşındırır. X sıvısı baz arkadaşlar. Bazlar mermere aşındırmaz. Yanlış bir ifade. Asitler aşındırır. Yanlışlar sorulmuş. 2 ve 3 yanlış. Cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdaki deney düzeninde çinko parçacıklarının üzerine sülfürik asit çözeltisi dökülüyor ve deney tüpünde hidrojen gazı birikiyor. Bu deney sonucuna göre ifadelerinden hangileri yanlıştır? Arkadaşlar sülfürik asitle çinko tepkimeye girdiği için sonuçta hidrojen gazı açığa çıkmış. Asitlerle metaller tepkimeye girdiğinde tuz ve hidrojen gazı açığa çıkar. Buna göre 1. Asitler metal kapların içinde saklanmamalıdır. Doğru bir ifade. Saklanırsa metallere tepkimeye girer. 2. Tepkime sonucu yeni maddeler oluşmuştur. Evet, kimyasal tepkimelerde yeni maddeler oluşur. Doğru bir ifade. 3. Tepkimede çinko atomları yerine hidrojen atomları oluşmuştur. Arkadaşlar atomlar değişmez. Maddeler değişir. Dikkat edelim. Atom değişikliği yok. Atomlardan yeni bir madde oluşma durumu var. Yeni tanecikler oluşma durumu var. Buna göre 3 yanlış. Hangisi yanlıştır diye sorulduğu için sadece 3 yanlış, cevap A seçeneğidir. Bilgi. Metil oranj çözeltisi asidik ortamda kırmızı, bazik ortamda sarı renk alır. Bu bilgiyi deneyerek gözlemlemek isteyen Hakan, şekildeki gibi iki farklı çözelti hazırlıyor ve bunların üzerine eşit miktarda metil oranj çözeltisi ilave ediyor. Hakan K çözeltisinin sarı, L çözeltisinin kırmızı renge dönüştüğünü gözlemliyor. Buna göre Hakan'ın başlangıçta hazırladığı çözeltiler aşağıdakilerden hangisi olamaz? Arkadaşlar metil oranj çözeltisi asidik ortamda kırmızıymış. O zaman kırmızıya dönen L çözeltisi asit olmalı. K ise sarı olduğuna göre metil oranj bazik ortamda sarı olduğu için K de baz olmalı. Buna göre limon suyu asittir, maden suyu baz. Buradakilerin tam tersi oluyor. O zaman A seçeneği olamaz. B amonyak turşu suyu, amonyak baz, turşu suyu asit olabilir. Sabunlu su baz, sirke asit olabilir. Deterjanlı su baz, elma suyu asit olabilir. Cevabımız A seçeneğidir. Madde ve endüstri ünitesi ile ilgili bazı bilgiler aşağıda verilmiştir. Birinci bilgi, kimyasal tepkimelerde kütle korunur. İkinci bilgi, asitler metaller ile tepkimeye girer. Üçüncü bilgi, kimyasal tepkime sonucu yeni bir madde oluşur. Bu bilgilerin doğruluğunu arkadaşlarına göstermek isteyen Hümeyra, Fen Bilimleri Laboratuvarında öğretmenin yardımıyla bir deney düzeneği hazırlıyor. Bu deney düzeneği 2 ve 3. bilgileri doğrularken birinci bilgiyi doğrulamamaktadır. Buna göre Hümeyra'nın hazırladığı deney düzeneği aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar birinci deney düzeneğine baktığımızda Nitrik asit mermerle tepkime oluşturuyor ve toplam kütle 400 gram iken 350 grama düşüyor. Çünkü 50 gram gaz ortamdan ayrılıyor. Buna göre kimyasal tepkimelerde kütle korunuru buradan gözlemleyemeyiz, doğrulayamayız. Asitler metallerle tepkimeye girer diyor. Burada mermer metal olmadığı için ikinci bilgiyi de doğrulayamayız. Üçüncü bilgi kimyasal tepkime sonucu yeni bir madde oluşur. Bunu doğrulayabiliriz. Buna göre buradan sadece 3'ü doğrulayabiliyoruz. B seçeneğinde bakırla nitrik asit tepkimeye giriyor. Yeni bir madde oluşuyor. Gaz çıkışı var. Toplam kütle de burada azalmış. Gaz dışarı çıktığı için. Dolayısıyla kimyasal tepkimelerde kütle korunur. Yani birinci bilgiyi burada da öyle olmasını istiyorduk zaten. Doğrulayamayız. Fakat arkadaşlar asitler metallerle tepkimeye girer bilgisini doğrulayabiliriz. Burada tepkimeye giriyor. Üçüncü bilgide kimyasal tepkime sonucu yeni bir madde oluşurdu. Onu da yine doğrulayabiliriz. Buna göre cevabımız B seçeneğidir. C seçeneğinde su ile demir birlikte bir arada bulunuyor arkadaşlar. Toplam kütle korunuyor. Su ve demir de tepkimeye girmiyorlar. Yeni bir madde de oluşmuyor. İkisi bir arada bulunuyor sadece. Buradan sadece kimyasal tepkimeleri toplam kütle korunuru doğrulayabiliriz. Fakat kimyasal tepkime de olmuyor zaten. Hiçbirisini doğrulayamayız. D seçeneğinde sülfürik asit, çinko var. Sülfürik asit arkadaşlar çinko ile tepkimeye girince gaz çıkışı oluyor. Hidrojen gazı çıkıyor. Balonla da bu gazla tutuyoruz. Dolayısıyla toplam kütle korunuyor. Burada bunu görebiliyoruz. Birinci bilgi doğruluyor. Asitler metallerle tepkimeye girer. İkinci bilgiyi de doğruluyor. Kimyasal tepkime sonucu yeni bir madde oluşur. Onu da doğruluyor. D seçeneği de 3 bilgiyi doğruluyor. Oysa bize birinci bilgiyi doğrulamayan, diğerlerini doğrulayan düzenek isteniyor değil. Bunun için cevap B'dir. Fen bilimleri öğretmeni laboratuvarda et, cam, kumaş ve mermerin üzerine asit damlattığında öğrenciler etin, kumaşın ve mermerin yapısında değişimler olduğunu gözlemliyor. Bu deney sonucunda öğrenciler faaliyetlerinden hangilerini yapmamalıdır? 1. Sirkenin cam şişeye konulması. Arkadaşlar sirkeyi cama damlatınca camda bir aşınma gözlenmez. Dolayısıyla sirkenin cam ya da plastik şişede saklanabileceğini söyleyebiliriz. Öyleyse bunu yapabilirler. 2. Mermer tezgahın üzerine limon kesilmesi. Arkadaşlar asitler mermeri aşındırır. Dolayısıyla limon da asit özelliği gösterdiğine göre mermer tezgahın üzerinde kesilirse mermeri aşındırır. Dolayısıyla bunu yapmamalı. 3. Tuz ruhunun kullanımında koruyucu eldiven takılması. Tuz ruhunun arkadaşlar yine şu şekilde düşünebiliriz. Asitler etlerle tepkimeye girer. Etleri tahriş eder. Dolayısıyla vücudumuzda etlerden yapılı. Bu durumda eğer tuz ruhunu koruyucu eldivensiz kullanırsak elimiz tahriş olabilir. Bu yüzden eldiven takılması gerekir. Öyleyse yapılmaması gereken sadece 2. Cevabımız A seçeneğidir.
Buna göre hangi öğrencinin önerisi kaplardaki sıvıların belirlenmesinde en doğru çözümdür diye soruluyor arkadaşlar. Turnusol kağıdı asitlerde kırmızı, bazılarda mavi. Metil oranj asitlerde kırmızı, bazılarda sarı. Fanatik bir Galatasaraylı. Fenolftalein de asitlerde renksiz, bazılarda pembe renk veriyormuş. Buna göre A. Mehmet. Her üç kaba da fenolftalein çözeltisi damlatılmalı ve kaplardaki renk değişimi gözlenmelidir. Arkadaşlar tuz ruhu asit, çamaşır suyu baz, saf su da nötr. Dolayısıyla her üç kaba da fenolftalein çözeltisi damlatılırsa bu durumda fenolftalein arkadaşlar sadece bazlarda pembe rengi aldığı için bazı tespit edebiliriz. Asit ve nötr olan saf suyu tespit edemeyiz Mehmet'in önerisiyle. B. Leyla her üç kaba da metil oranj çözeltisi damlatılmalı ve kaplardaki renk değişimi gözlenmeli. Her üç kaba da metil oranj çözeltisi damlatıldığında asitlerde kırmızı, bazılarda sarı renk alıyordu. Dolayısıyla asitte kırmızı olur, tuz ruhunda, çamaşır suyunda sarı olur. Saf suda ise arkadaşlar renk değiştirmez. Dolayısıyla üçünü de tespit etmiş oluruz. Buna göre cevap B seçeneğidir.